Lezzet pusulanızı hazırlayın, çünkü bugün pastane vitrinlerindeki o meşhur tahinli cevizli çöreği evinize getiriyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli klinik uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Hamuru için öncelikle yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı ılık su, 1 paket instant maya ve 1 yemek kaşığı toz şekeri alıyoruz. Ilık sıvıların ve şekerin maya için ideal bir besin ortamı oluşturduğunu, bu sayede mayanın daha hızlı aktive olup hamurunuzu kabarık hale getireceğini unutmayın. Şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tüm sıvı malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra unun bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip spatula ile karıştırmaya başlıyoruz. Tarifi hazırlarken toplamda yaklaşık 4 su bardağı un kullandık. Unu her zaman kontrollü ve azar azar eklemelisiniz. Çünkü her unun su çekme kapasitesi farklıdır ve hamurun kıvamı ne kadar yumuşak olursa, çörekleriniz de o kadar pamuk gibi olacaktır. Ele yapışmayan, yumuşacık bir hamur elde ettiğimizde, üzerini streç filmle kapatıp, oda sıcaklığında yaklaşık 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma süresi, ortam sıcaklığına bağlı olarak değişebilir, amacımız hamurun hacmini 2 katına çıkarmak. Mayalanan hamurun havasını nazikçe alıp unlanmış tezgahımıza alıyoruz ve yuvarlak bir forma getiriyoruz. Bir kesme aparatı yardımıyla hamuru iki eşit parçaya bölüp, her bir parçayı elimizle yuvarlayarak beze haline getiriyoruz. Hamurların kolay açılması için 5 dakika kadar dinlendirmeniz, glutenin gevşemesini sağlayacaktır. Merdane ve oklava kullanarak hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Ne kadar ince açarsanız, çöreğinizin kat kat ve tel tel ayrılan dokusu o kadar belirginleşecektir. Yeterli inceliğe geldiğinde, yarım su bardağından biraz fazla tahini, hamurun her yerine yayıyoruz. Tahin, hamurun esnemesini kolaylaştıracak ve lezzetine eşsiz bir derinlik katacaktır. Tahini yayarken, hamuru esnetip büyütebildiğiniz kadar büyütün. Üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı toz şeker serpiştiriyoruz. Tatlılık seviyenize göre bu miktarı 1 yemek kaşığına kadar azaltabilirsiniz. Şeker, tahinin acılığını dengeleyerek dengeli bir tat profili oluşturur. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra kalın yerlerini esneterek inceltiyoruz ve kendi etrafında döndürerek çörek şeklini veriyoruz. İkinci hamuru da aynı şekilde hazırlayıp, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyoruz. Tepsiyi mayalandırmak için 20 dakika daha bekletiyoruz. Bu çöreklerin fırında daha iyi kabarmasını sağlayacaktır. Üzerleri için bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyip karıştırıyor ve fırça yardımıyla çöreklerin her yerine sürüyoruz. Yumurta sarısı ve süt, çöreklerin nar gibi kızarmasını ve parlak bir görünüme sahip olmasını sağlar. Son olarak üzerlerine bolca ceviz kırığı serpiştiriyoruz. Ceviz, sadece lezzet ve doku katmakla kalmaz, aynı zamanda omega-3 yağ asitleri gibi faydalı besinler de sunar.
Önceden 190 derece alt üst ayar fanlı olarak ısıttığımız fırında, altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu lezzetli tahinli cevizli çörek, yüksek enerji ve karbonhidrat içeriğiyle dikkat çeker. Özellikle diyabet hastaları, yüksek şeker içeriği nedeniyle porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeli veya tatlandırıcı alternatifleri düşünmelidir. Tahin ve ceviz sağlıklı yağlar içerse de, kalp rahatsızlığı veya yüksek kolesterol sorunu olan bireyler için genel kalori ve doymuş yağ alımına dikkat etmek önemlidir. Susam, tahin, ceviz, kuru yemiş, süt ve buğday unu gluten alerjisi olan bireylerin bu tarifi tüketmeden önce dikkatli olmaları veya uygun alternatiflerle denemeleri gerekmektedir. Hamile ve emziren anneler, enerji ihtiyaçlarını karşılarken şeker ve genel kalori alımını göz önünde bulundurmalıdır. Herhangi bir özel beslenme durumu veya alerjiniz varsa, tüketmeden önce bir beslenme uzmanına danışmanızı öneririz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfağınız sadece yemek yaptığınız bir yer değil, aynı zamanda lezzetle sağlığın buluştuğu bir laboratuvardır. Bir sonraki sağlıklı ve lezzetli durağımızda görüşünceye dek, sofranız bereketli, kalbiniz şen olsun.